He, çocuklar koyun oraya. Koyun he. Yavaş dikkat edin. Bir şey olmaz. Koyun yavaş yavaş. He.
Başka bir şey var mı?
Yok, yok Filiz.
Tamam. Bu arada birkaç arkadaş geri döndü. Haberin olsun.
Sağ olsunlar. Eyvallah. Sen ekibi topla, geliyorum ben de.
Tamam abi.
Hadi bakalım. He, çocuklar yavaş. Yavaş yavaş bırakın. He. Eyvallah, elinize sağlık.
Amcaoğlu. Hayırdır bir dağılmış gibisin.
Ne bileyim amcaoğlu öyle işte.
E ne güzel oğlum işte Günşil yengeme değer vermişler, kıymet vermişler. Bak heykelini yapmışlar kasaba meydanında. Hatırası, anısı yaşayacak orada.
Nerede nereye değil mi amcaoğlu ya? Sen git onca tiyatro oyunu. Vallahi helal olsun ya. Benim yapamadığım anam yaptı.
Senin yüzünü düşüren bu değil ama değil mi?
Ne bileyim amcaoğlu yani o gittiğinden beri sanki hiçbir şey eskisi gibi değilmiş gibi hissediyorum. Yani böyle içimde bir şeyler dağılmaya başladı. E tam zaten burada değildi yani. Yani gitmişti ama vardı yani. Benim arardı, ben arardım. Ya sonra bir gün gelecekti zaten. Yani böyle içimden sanki bir parça kopup gitti.
İşte hepimizin içinde bir şeyler koptu amcaoğlu. Ama hayat devam ediyor. İnsan geride kalanlarıyla hayata tutunmaya çalışıyor.
Neyse ben bir şu eşyalara bakayım ya.
Amço.
Amcaoğlu sen hiç ağlamadın değil mi? Ya sanki böyle bir ağlasan bir içini döksen. Böyle içindeki meseleyi çözecekmişsin gibi geliyor ama.
Ağlayamıyorum amcaoğlu ya. Vallahi ya niye bilmiyorum da. Ya onca acı çektim, onca gözyaşı döktüm, onca ağladım. Bu anam için ağlayamıyorum. Ya içimde böyle sanki bir kayıtsızlık var. Ama bana ait olmayan, yani bende olmayan bir kayıtsızlık. Ben o kayıtsızlığa laf geçiremiyorum. Ya belki işte o gün, o ilk an, yani anamın o mezarının başında böyle hıçkıra hıçkıra ağlayabilseydim, ne bileyim belki içimdeki yangın... Neyse ben eşyalara bak.